Bu yeni Türk Ticaret Kanunu bu konulardaki istatistikleri daha da güçlendirecek mi bizim lehimize? Bu konuda neler yapılacak? Yani mevzuatta ne gibi değişiklikler olacak acaba?
Bakmak lazım. Türk vergi sistemine baktığınızda 2011 yılı içerisinde bir kere Türk vergi sisteminde son yıllar içerisinde inanılmaz bir değişim var. Ben geçen ay bir makale yazmıştım. Makalemin başlığı şu: Türkiye'nin en hızlı gelişen kurumu vergi idaresindeki değişimin farkında mısınız? Gerçekten vergi idaresi Türkiye'de en hızlı değişen kurum. Şimdi bunu bazı teknik verilerle desteklemek istiyorum. 2011 yılı Temmuz ayında Türkiye'de bir şey gerçekleştirildi. Hesap Uzmanları Kurulu ve Maliye Müfettişleri, Gelir Uzmanları Kurulu gibi kurumlar, denetim kurumları lağvedilerek Vergi Denetim Kurulu kuruldu. Maliye Teftiş Kurulu Türkiye'de 66 yıllık bir kurum. Hesap Uzmanları Kurulu 132 yıllık bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nden daha eski bir kurum Hesap Uzmanları Kurulu. Bu kurulun ikisi de lağvedilerek yeni bir birim, çok başlılık, tek başlılık haline getirildi. Şeye baktığım zaman bu iki kurumun Maliye Teftiş Kurulu ve Hesap Uzmanları Kurulu'nda 8 kalem yönetici görüyorsunuz. Baş hesap uzmanı, hesap uzmanı, yardımcı hesap uzmanı gibi. Bunların tamamı değiştirilerek baş vergi müfettişi ve vergi müfettişi unvanı altında birleştirildi. Bir başka gelişme daha oldu. Bayramdan önce 2 Kasım tarihinde Kamu Gözetimi Kurumu denilen bir kurum kuruldu. Bu da Türkiye'de çok önemli gelişmelerden biri. Kamu Gözetim Kurulu, Türkiye muhasebe standartlarının belirlenmesi, Avrupa Birliği kriterlerine göre denetim tekniklerinin belirlenmesi gibi birçok formasyonu taşıyan bazı özelliklere sahip. Şimdi buradan vergi idaresindeki değişime baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Türkiye'de vergiye bakış artık farklı bir formasyon kazandı. Nasıl? Stratejik yönetim ve performans değerlendirme yöntemi Türkiye'de vergide konuşulur olmaya başladı. Bu açıdan baktığınızda Türkiye'deki mali idarede, vergi idaresindeki değişim baş döndürücü. Bir kere neler değişiyor? Baktığınızda kayıt dışı ile mücadele eylem planları dahilinde bir merak projesi. Türkiye'de son 2 yıldır uygulanan merak projesi, Merkezi Risk Analiz Projesi, projenin merakın açılımı, Vergi İdareleri Başkanlığı Otomasyon Projesi DEFGEL, Kodsis denilen başka bir proje, EVDOP denilen başka bir proje. Şunu görüyoruz, sistem tamamen kontrol mekanizmasını çalıştırmaya yönelik çalışmaya başladı. Tabii bunları yapar iken vergi idaresinde değişim o kadar hızlı gelişiyor ki, bakın personel yapılarında değişme oldu dedim. İdari yapılanmalara baktığımda şu anda maliye yapısı içerisinde 51 bin çalışan olduğunu görüyoruz. Ve önümüzdeki yıllarda denetim kadrolarının 2012'den itibaren denetim kadrolarının güçlendirilmesi ön planda. Ben sadece çok uzağa gitmeden 2011 yılının ilk 6 ayında ve 2011 yılının ikinci 6 ayında ve 2012'deki değişiklikler ve yapılabilecek değişikliklerle ilgili bilgi vereyim. 2011 yılının ilk 6 ayında maddelemeye çalıştığım zaman aslında 20'nin üzerinde mali yapıda değişim olmuş. Ne olmuş? Mernis denilen bir uygulama başlatılarak 40 milyon kişinin vatandaşlık numarasıyla vergi numarası aynı hale getirildi. Vergi idaresinde ilk kez çığır denilebilecek şeylerden biri kredi kartıyla ödeme geldi. Artık vergilerinizi kredi kartınızla ödeyebiliyorsunuz. E-tahsilat sistemi geliştirildi. Elektronik fatura getirildi. Yine bu süreç içerisinde hepimiz şahit olduk. Torba yasa denilen bir mevzu vardı basında yansıyan adıyla. 6111 sayılı yasa. Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı vergi yapılandırma yasası. Cumhuriyet tarihinde yapılmış. Torba yasayla devlet ne dedi? Aslında şunu dedi mükellefine. Kardeşim dedi, geçmişini temizle. Yapman gereken ne varsa her şeyi temizle. Matrah artırımında bulun, vergi barışında bulun, yapılanmada bulun. Fakat bundan sonra da düzenli ve doğru çalışmaya başla. Devlet aslında arka planda bu anlattığım değişiklikler ve anlatacağım değişikliklerle şunu söylüyor. Bak, ben sana yeni bir sayfa açman için, beyaz sayfa açman için imkan veriyorum. Eğer bu sayfayı açmazsan bundan sonra kayıt dışında ve vergi kaçırmada yoğunlaşmaya başlarsan, bak ben altyapımı oluşturuyorum. Bundan sonra denetim ve kontrollerimi artıracağım mesajını da veriyor. Tekrar şeye dönersem, ilk 2011'in birinci dönemindeki değişimlere bakarsak, kesin mizan getirildi mesela. Artık şirketler 2010 yılı kurumlar vergisi beyannamelerini verirken kesin mizan vermeye başladılar ve her şirketin artık mizanı Gelir İdaresi'nin kayıtlarında mevcut.